Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere bir bulmaca sormak istiyorum. Evet, sorumuz şöyle. üç tane sıfır ve istediğin işlemleri veya ifadeleri kullanarak altı elde edebilir misin? Evet arkadaşlar, isterseniz videoyu burada durdurun. Bir bulmacayı kendiniz çözmeye çalışın. Evet, şimdi isterseniz çözüme bakalım. Bulabildik mi? Çözüm videosunu izlemeden önce kendimiz bulabildik mi? Var mı çözebilen arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Evet. Şimdi sıfırları kullanarak nasıl, üç tane sıfır kullanarak nasıl altı elde edeceğiz? Gerçekten de acayip. Yani sıfırlarla nasıl altı gelir ki? İki tane çözüm yöntemi var. Birincisi arkadaşlar sıfır faktöriyel artı sıfır faktöriyel artı sıfır faktöriyel. Çünkü ne dedik? İfadeleri İfadede kullanabiliriz. Evet. Hem faktöriyel de bir işlemdir. Mesela dört faktöriyel dörtten bire kadar olan sayma sayılarının çarpımıdır. Parantez kullandık. Tekrar bir daha faktöriyel koyduk. Arkadaşlar sıfır faktöriyel ne? bir artı bir artı bir faktöriyel olmuş oldu. üç faktöriyel nedir üç faktöriyel? üç çarpı iki çarpı bir eşittir altı. Dadam. Evet, altı elde etmiş olduk. Şimdi gelin e, ikinci ifadeye bakalım. sıfır, sıfır, sıfır. üç tane sıfırla altı edeceğiz. Bakın şöyle yapıyorum. Cos sıfır artı cos sıfır artı cos sıfır. Trigonometriden faydalanıyorum birazcık. Cos sıfır nedir? bir arkadaşlar. bir artı bir artı bir parantez içerisinde faktöriyel nedir? üç faktöriyel. üç faktöriyeli de altı olarak bulmuştuk zaten. Bu da ikinci yöntem. Evet arkadaşlar. Beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi? Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.